Bugün hoş gün abla. Erbakan.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Lehu mulkus semavati vel ard. Yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, kıymetli müminler, bugün cenaze namazını kılacağımız Ömer Yaşar ağabeyimiz şehrimizin tanınmış şahsiyetlerinden, uzun yıllar gazetecilik yapmış, tanıdığımız bir ağabeyimiz ve iyi bir Müslüman olarak kendisini tanıyoruz. Sizlere de sormak isterim. Bu fani alemden ebedi aleme irtihal eden merhum Ömer Yaşar ağabeyimizi hali hayatında, kemali sıhhatinde nasıl bilirsiniz? Cenab-ı Hak hüsnü şehadetinizi kabul buyursun inşallah. Dünya ve ahirete müteallik olan haklarınızı kendisine helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Cenab-ı Hak helalliğinizi de makbul eylesin. Yüce Mevla kendisini cennetiyle taltif eylesin inşallah. Makamını âli eylesin. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselama komşu eylesin. Başta evlatları olmak üzere dostlarına, yakınlarına sabrı cemil, ecrü ceziller ihsan eylesin. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Niyeti beraber yapıyoruz. Merhumun cenazesi verilen bilgiye göre hatırlatalım dediler. Emir Sultan kabristanlığına. Değil mi? Emir Sultan.
Emir Sultan iki. Tamam. Emir Sultan iki mezarlığına defnedecektir. Bilginiz olsun. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, her kişi niyetine uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Abi dönüyoruz. Tamamen dönüyoruz. Yavaş yavaş. Aşağıya mı aşağıya? Gelin böyle. Bel hizasını indirebiliriz. Cenaze aşağı doğru alıyoruz arkadaşlar. Sen dön abi biraz daha oraya görevliye bırakın abi. Görevliye bırakın. Tamam. Herkes bıraksın. Bırakın. Tamam. Şey Erbakan.
Şeye doğru yürü. Ağa Camii'ne doğru yürü, tamam mı? Ağa Camii'ne doğru yürü. Tamam.
Teğmen Bey'e gelin.
Allah razı olsun.
İsmail Tokalak Alaç. Tanıyor musun?